Hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben birazcık yorgunum. Bu hafta çok yoğun çalıştım. Ama yarın dinleneceğim inşallah. O yüzden şöyle harflerimi yazdım. Ee, görüntülü sizlerle böyle karşılıklı konuşuyormuş gibi video çekmek istedim. Kadim dostlarım dediler ki bugün bir video çekmeni istiyoruz dediler. Vallahi ne okuyacağız bilmiyorum. Sizle birlikte okuyacağım ben de. Hadi okumaya başlayalım o zaman. Öncelikle hoş geldiniz. Lakin özellikle size bugün söyleyeceklerim hiç ama hiç hoşunuza gitmeyecek. Maalesef onları uyarmamıza rağmen hala aynı şeyleri yapmaya devam ediyorlardı. Lakin şimdi diyeceksiniz ki Eda Hanım siz de kimsiniz? Ne konuda uyarı yapıyorsunuz insanlara? Hayırdır inşallah. Bir vasfınız var da bizim mi haberimiz yok diyeceksiniz. Onlara de ki Eda, hakikatin yolunu anlatan aciz bir kulum de. Onlar sanıyorlar ki insanların hakikatin yolunu anlatması için farklı mertebelerde olması lazım. Onlar sanıyorlar ki hakikatin yolunu anlatmak için imanını şeklinden alman lazım. Onlara de ki Eda, hakikatin yolunu anlatmaya devam edeceğim. Beni bu şekilde kabul etmenizi Rabbim istiyor. Çünkü o hiçbirimizi ayırmıyor de. Maalesef onlar anlamayacaklar. Öğrendikleri din algısı, atalarından öğrendikleri hiçbir şeyi silemeyecekler. Ama yine de sen onlara uyarılarını vermeye devam et. Kadim varlıkların hikmetini sorgulayanlar ağızlarında kadimlerle birlikte insanlara öğütler verir olmuş. Onlara de ki düne kadar kadimlere inanmıyordunuz, bugün ağzınızdan kadimler düşmüyor de. Zira hakikatin yolunu anlatanlar kadimler değildir, kalbinize kodlanmış olan bilgilerdir. Onlar diyecekler ki kadimler ne yapıyor peki? Neden onlardan bahsediyorsun diyecekler. Onlara de ki kadimler benim yolculuğumda yol gösteren arkadaşlarım, dostlarım. Onların sayesinde hayatımda yapmam ve yapmamam gereken şeyleri öğreniyorum. Onlar bana sadece yol gösteriyor. Ben de kalbimden ve zihnimden geçenleri sizlere okuyorum. Hakikatin kitabını okuyorum. İster inanın, ister inanmayın.
Tuhaf geliyor onlara hakikatin kitabını okumak. Sen kimsin de hakikatin kitabını okuyacaksın bizlere diyorlar. Onlara de ki Eda, hakikatin kitabını istersen sen de okuyabilirsin. İster inan, ister inanma. Ama kalbinle Rabbinden istersen ve ondan sana yol göstermesini dilersen, işte benim gibi hakikatleri kalbinden, zihninden okursun. Karanlıklardan doğan güneşten yine bahsedeceğim. Ama bugün size kötü haberlerim var. Neden mi? Ülkenizle ilgili bazı uyarılar yapmıştım zaten. Ama inanın bana daha kötü günler geliyor. İster inanırsınız, ister inanmazsınız. Onların tuzaklarını gördük. İnsanların nasıl öldüklerini gördük. İster inanın, ister inanmayın. Kainatın, evrenin sizleri izlemediğini mi sandınız? Tuzaklarınızı görmeyeceğini mi sandınız? Hakikatin her şeyden haberi var. Sen sesimi duyan. Onların tuzaklarını şimdiden söylemek isteriz sana. Şimdi diyecekler ki nedir bu tuzaklar? Onlara de ki aklınızı karıştıran birçok konu olduğunun farkındayım. Lakin şunu söylemek zorundayım. Özellikle iklim kanununu konuşana kadar ülkenizde çok farklı konular var. Özellikle sizlere demiştik, kalabalıklarda bulunmayın. Toplulukların içine girmeyin demiştik. İnanın bana bununla ilgili çok önemli bir durum var. Maalesef onlar diyecekler ki gaybtan haber mi getiriyorsun yine diyecekler. Onlara de ki Rabbim neyi isterse, neye izin verirse o kadarını anlatabiliyorum de. Özellikle bunu kulağınıza not edin. Kalabalıklardan uzak durun. Toplumsal yerlerden uzak durun. Kendinizi inzivaya çekin çünkü ortalık fena karışacak diyoruz. Özellikle iklim kanununu konuşurken siz bayağı değişik gelişmeler oluyor dünyada ve ülkenizde. Sizler gündeminizi bununla meşgul ederken itiraf etmeliyim ki çok ama çok önemli bir, bir krizin ortasına düşeceksiniz. Şimdi bu kriz nedir diyecekler. Onlara bir sonraki zamanda bu krizi açıklayacağım. Lakin şunu bilmenizi isterim. İster ekonominin kötülüğünü düşünün, isterseniz kendinizi, ama insanların vebalini ödeyemeyeceksiniz.
Onlara de ki Eda, intiharların sayısı o kadar arttı ki insanların çıkmazdaki hallerini gördükçe üzülüyoruz. Onlara bir kapı gösterdik ama görmek istemediler. Onlara de ki hakikatin yolunu gören herkes o kapıyı görür. Ama o kapıyı görmüyorsan sen de bu çıkmazın içine girebilirsin. Onların hallerini görseydiniz, onların uykusuzluğunu görseydiniz, onların çığlıklarını, ağlamalarını görseydiniz, içiniz acırdı ama siz görmek istemediniz. Sizler sadece kendinize odaklanmış, sadece kendi çevrenize odaklanmış, ailenize odaklanmış, akrabalarınıza odaklanmış, sevdiklerinize odaklanmışsınız. Sana söylüyorum sesimi duyan. Neden başkasının açlığını görmedin? Neden duymadın? Sana söylüyorum. Özellikle insanlar diyecekler, demagoji mi yapıyorsunuz yine? İnsanlar açsa bizim suçumuz ne diyeceksin? Onlara de ki Eda, onların nasıl aç kaldıklarını gördük. Onları görmemezlikten geldiğinizi de gördük. Sizler büyük bir gafletin içinde sadece ama sadece kendiniz varmış gibi uyumaya devam edin. Çok yakında gafletinizden uyandığınızda hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Hiçbir sevdiğinizi yanınızda bulamayacaksınız. Onlar sanıyor ki gerçekten onları korkutmak için bir şeyler söylüyoruz. Hayır, gerçekten sizler büyük bir gafletin içindesiniz ve uyanmak için büyük bir sese ihtiyaç var. Bu sesin doğadan geleceğini bilin. Ama özellikle insanların tuzaklarını da şimdiden görün istedik. Gerçekten doğa bile bu kadar merhametsiz değil ama siz insanoğlu birbirinizi sığdıramadınız yeryüzüne. Gökyüzünü paylaşamadınız. Aynı havayı solumak istemediniz. Kainatı anlamak istemediniz. Devam edin. Masal anlatıyorum. Devam edin. Onlara de ki Eda, son olarak şunu söylemeliyim. Kendinizi hazır hissederseniz Rabbinizle konuşmaya, o her zaman hazır. Sizinle konuşmak için can atıyor de.